Anacığım beni çok iyi dinleyin. Biliyorsunuz çorapsız gezenlere inanılmaz karşıyım.
Çorapsız çıkmak için çok erken.
Çorabın da kalın geldiği bir dönemdir bahar ayları.
Hem açık ayakkabı giyip kırmızı ojelerimiz gözüksün isteriz, hem de bacağımızda sanki çorap varmış gibi pürüzsüz olsun isteriz.
Ama gelelim bacaklara. Bacaklar bronzlaşmamıştır ve hala yeterince pürüzsüz bir görünüme sahip değildirler.
Neyse ki Penti bizim için yaratıcı bir çözüm bulmuş.
Penti kusursuz giyinmeyi sevenler için
Bence yılın çorabını bulmuş.
Burnu açık ayakkabılar, hatta sandaletlerle bile çok rahatlıkla giyebileceğiniz çorap.
Bakın o kadar ince ki şu an çorabı siz bile görmüyorsunuz. Yok gibi.
hepinizi görür gibiyim, merakla ekrana yapışmış ürünün adını bekliyorsunuz.
Peki hanımlar e, merakla şimdi bu ürünün adını e, bekliyorlar. Nedir?
Duyduk duymadık demeyin. Bu ürünün adı Penti Dekolte Parmaksız Çorap. Kız bayıldım. Vallahi bayıldım.
Ben bu çorabı keşfettim ve size de müjdeledim.
Güzel bir e, müjde bizim için bu.
Penti'de daha neler var neler.
Diğer çorapları Penti mağazalarına giderek kendiniz keşfedin.
Yine de küçük bir ipucu vereyim size. Parlak isteyenlere penti yok gibi.
Mat isteyenlere penti yaz inceliği.
Ve parmaklarında çorap istemeyenlere dekolte parmaksız. Penti bizimlesin.
Ojen görünsün istiyorsan bu kızın yaptığını yap. Bak. Hem bacağı pürüzsüz, çorapsız bacak sevmiyorum. Penti gidin. Şöyle.